Evet.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Kendinizden ve ailenizden biraz bahseder misiniz?
Kendim 1954 yılında Ali Bey Adası, Cunda Adası'nda. Cunda Adası'nı, Cunda ismini genelde kullanıyorum. Cunda isminin gelmesi de Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi'nde buraları Yunda Adaları diye geçiyordu. Bunu çok az kişi bilir. Siz de öğrenin bilmiyorsanız. Yunda Adaları, Kitab-ı Bahriye'de Yunda Adaları diye geçiyordu. Ve bu Yunda Adaları zamanla halkın dilinde telaffuz edile edile Cunda Adası'na döndü. Cunda da uç nokta anlamına gelir. Cunda kelimesinin anlamı askeri junta değil. Bakın bunu karıştıran çok insan var. Askeri junta iyi bir şey değil. Demokrasiye müdahale etmektir. Darbeciliktir. Tamam mı? Bu çok çirkin bir şey. Fakat cunda kelimesi uç anlamına gelir. Ülkenin mesela uç noktası. Buralar uç noktası. Yelken direğin uç noktasına da cunda derler bakın. Bunu da öğrenin. Bu bilgileri size herkes vermez. Üniversitede öğretmezler. Bunu ancak biz öğretiriz. Bu da bizim hayat tecrübemize ve çok okumakla elde ettiğimiz bilgilerdir.
Ailenizin Ayvalık'a geliş sürecinde
Şimdi bizim ailemizin geliş süreci dedemler Kahraman Beyliği'nde Karaman'dan Adana'ya sevk edilmişler Osmanlı devrinde. Osmanlı bunları şey yapmak için işgal ettiği yerleri, Girit'i, Trakya'yı, şeyleri, bu şey Makedonya taraflarını şey yapmak için, Türkleştirmek ve onlara bizim kültürümüzü ve sanatı şey öğretebilmek için, yaşamı öğretebilmek için 30'ar kişilik gruplar halinde Kahraman Beyliği'ni düzenlemişler. Sanatkarından tutun, bakın terzisinden tutun, marangozuna kadar, şeyine kadar, öğretmenine kadar, şeyine kadar, ilim adamlarına kadar, imamına kadar hepsini 30'ar kişilik gruplar halinde işgal ettikleri yerlere, eğitmek istedikleri şey, geliştirmek istedikleri yerlere sevk etmişler. Aynı zamanda da Karaman Beyliği biraz isyankarmış. Bu Karaman Beyliği'nde biraz da gücünü kırmak için yapılan bir hareketti bu ama iyi niyetle yapıldığı için biz bunu iyi gözle bakıyoruz. Ve bütün işgal ettikleri mesela Makedonya'sından tutun şeyine kadar, Trakya'sı şeye, bu Girit, Yunanistan, Girit, şey, bütün bu adalara şeylere, Girit'inden tutun şeyine kadar, Midilli, şey, Kavala tarafları falan her yere, hatta Atatürk'te şey, Karamanlı'dır, Karaman Beyli'dir. Karaman'dan giden ailenin evladıdır. Bu 30'ar kişi grupları insanları eğitmek için şey yapıyorlar. Bizim dedelerimiz de o grupların içinde Girit'e gitmiş. Adana'ya gitmişler ilk önce. Adana'dan da Girit'e deniz yoluyla ulaşmışlar. Çünkü o zaman hava yolları yoktu tabii. Uçak şeyi yoktu, o imkanlar yoktu Osmanlı zamanında. Öyle olunca gemilerle Girit'e ulaşmışlar. Girit'te Resmo şehrine yerleşmişler. Girit'in belli başlı 3 tane büyük şehri var. Hanya, Resmo ve İonya denen şey.
Üç tane şehir var. İonya şu anda baş şehir oluyor. Orada havaalanı dahi var şu anda. Sonradan biz gittik gezdik tabii orasını.
Mübadil olarak Ayvalık'a ilk geldiklerinde barınma ve temel ihtiyaçları nasıl karşılandı?
Ayvalık'a geldiklerinde 1924 yılında Ayvalık'a geldi bizimkiler. Daha önce 22'den 24'e kadar gelen mübadilden oldu. Bizimkiler 24'e biraz geç geldiler. Geç geldikleri için bütün güzel evler kapılmıştı. Oturulacak şekildeki olan bütün evler kapılmıştı. Önceden gelenler tarafından. Ve onlara biraz tepelerde eski eski püskü şey, hani yıkık dökük evler kalmıştı.
Hı hı.
Bizimkiler de çok şükür çalıştılar, çabaladılar. Babam rahmetli çalışkandı. Babam 16 yaşında Girit'ten geldi. Dedem de Girit'ten gelmişti. Fakat şöyle yaşlı ve artık hastaydı. O yüzden buraya geldikten sonra rahmetli babam 16 yaşında evin reisi olarak şey yapmaya başladı, çalışmaya başladı. Ve çalışarak da sonra iyi bir ev aldılar. O evi restore ettiler, şey yaptılar, oturulur hale getirdiler ve orada yaşamaya başladı.
En çok özlem duydukları şeyler neler olmuştu?
En çok özlem duydukları şey, Girit'te bıraktıkları yerler çok güzeldi. Rahmetli babam sürekli anlatırdı, ceviz bahçeleri, şeyleri varmış. Çok güzel bahçeleri falan varmış yani evlerinde, şeylerinde. Ve sürekli ondan bahsederdi. O hayatı unutmadılar tabii. Yani ölene kadar unutmadılar ve o özlem içinde yaşayıp öldüler.
Yaşadıkları yer ile Ayvalık arasında benzerlik kurarlar mıydı?
Onlar kurardı. Orası daha yeşildi ve daha verimliydi. Çünkü ekvatora daha yakın olan yerler daha sıcak oluyor ve daha ılıman olduğu için Akdeniz'in tam ortasında bol yağmur alıyor orası, Girit Adası. Ve çok verimli bir yer. Gitmenizi tavsiye ederim. Yarın öbür gün öyle Avrupa'yı, Amerika'yı, şunu bunu falan hiç önemsemeyin. Hiçbir güzelliği yok oraların. En güzel yerlerden bir tanesi Girit'tir. Biz Girit mübadele, babam Girit mübadele olduğu için değil bakın. Ben sonradan merak ettik. Midilli, Yunanistan'ı ve Girit'i gezdik. Ama Girit en güzel yerlerden bir tanesi ve şey olarak, yani yerleşim yeri olarak en güzel yerleşilecek yerlerden bir tanesi Girit Adası'dır.
Aileniz geldikten sonra ne tür işlere yönelmiş?
Evet. Tamamen tarımla uğraştılar. Başka hiçbir işle uğraşmamışlar. Orada da tarımla uğraştıkları için burada da tarım işleriyle uğraştılar. Babam rahmetli çiftçiydi. Fakat biz sonradan abim mesela tornacı oldu, torna tesbihci oldu. İki abim tornacı ve tesbihciydi. Ablamlar zaten babama evlerine kadar yardım ettiler, şey yaptılar. Bir ablam vardı. O da evlenip Manisa'ya yerleşti. Ben 11 yaşında matbaacılığa başladım. Gazete dağıtımıyla başladık. Sonra mürettipliğe, mürettiplik demek Önceden yazı dizmek vardı, harfleri dizmek vardı gazetede. Bu harfleri dizmenin adına mürettip derler. Gazeteyi düzenleyen bir insan, yani yazan bir insan. Biz bu meslekte başladık. Sonradan 15 yaşına kadar mürettip gazetecilikte çalıştık. Baskına kadar hepsini yapıyorduk. Yani dizgisinden tutun dağıtımına kadar hepsini yapıyorduk. İki arkadaştık biz. İki arkadaş Ayvalık Gazetesi'nin yerel gazeteyi çıkarabiliyorduk yani şeyde. O kadar çalışkandık.
Ekonomik zorluklar yaşamışlar. Bu zorlukların yaşandığı zamanlarda komşular arası dayanışma yaşanmış mı?
Mutlaka çok yaşandı ve şöyle, o zaman insanlar birbirine çok muhtaçtı. Hepsi birbirine dayanışma halinde zaten yaşamışlar. Yoksa öyle olmasaydı bu insanlar ayakta kalamazdı.
Hı hı.
Ve aşırı derecede çalışmışlar. O zamanlar işverenler, zenginler az olduğu için zenginler de fakirdi o zaman. Yani zengin de ama adam şeyde, Girit'te malının çoğunu bırakmış gelmiş buraya. Ne parası var ne pul vardı o zaman. Burada verilen yerler yetersizdi. Çünkü burası kıraç bir yer. Girit'in yanında çok verimsiz bir yer. Girit çok verimli, çok zengin bir yer olduğu için buraya geldiğinde biraz şoka uğramış insanlar. Kimisi balıkçılık yapmış, kimisi bizimkiler tarımla uğraşmışlar mesela. Ekmişler, biçmişler, zeytin sürmüşler, şey yapmışlar falan. Hatta rahmetli dedeme bazı yerlere, kıraç yerlere verdiklerinde adam ağlamaya başlamış. Sormuşlar mı bu mal dağıtan görevliler sormuşlar, niye şey yapıyorsun demişler, niye üzüldün ya, niye ağlıyorsun? Ya demiş, ben çocuklarımı bu taşların arasında besleyeceğim, nasıl besleyeceğim demiş çocukları. Burada dikenden başka bir şey çıkmıyor. Hiçbir şey yetişmiyor buraya. Bu derdini anlattıktan sonra tutmuşlar ona biraz ekilebilir yer vermişler. Ama çok az tabii, o da yetersiz maalesef. Ve böyle olunca adamlar durmadan zeytincilik yapmışlar, çiftçilik yapmışlar, şey yapmışlar, hep başkasının yanında çalışmışlar.
Bildiğimiz kadarıyla devlet mübadele ile Yunanistan'dan gelenlere hayatlarını devam ettirebilmeleri için oradaki malların tam karşılığı olmasa bile zeytin bahçeleri ve evler vermiş.
Evet. Evet. Evet verdi fakat çok yetersizdi.
Sizin ailenize de verildi.
Çok verildi fakat çok yetersiz. Zeytin verilmedi doğrusu. Sadece şey, işte dediğim gibi kıraç birkaç arazi verildi. Çıplak arasından tepede bir yer verildi mesela bize 20 dönüm kadar. Fakat şöyle, bu verilen yerler maalesef o insanları yaşatacak veya da şey besleyebilecek kapasitede yerler değildi. Çünkü kıraç ve burası kurak yer olduğu için yağmuru en az alan yerlerden biri Ayvalık Cunda Adası'dır. Ayvalık ve bu bölge Türkiye'de yağmurun en az yağdığı yerlerden bir tanesi burasıdır. 6-7 ay yağmur yağmadığı zamanlar oluyor mesela. O yüzden çok sıkıntı yaşamışlar. O yüzden bütün çocukları ya sanatkar olmuşlar veya da başka işlere yönelmişler. Benim de mesela şeyden sonra Matbaacılıktan sonra yaptığım işler marangozluğa yöneldim, inşaatçılığa yöneldim. Askerden geldikten sonra da marangozhane açtım kendime, atölye açtık. O atölyede çalıştık. Sonradan da işte bir sene Suudi Arabistan'da çalıştım, liman inşaatında çalıştım. Orada da marangoz olarak çalıştım. Oradan geldikten sonra tekrar marangozhane çalıştık bir müddet. Bir müddet sonra da 79 yılında Almanya'ya gittik. Almanya'da musluk fabrikasında çalıştım. Hiç işim alakası olmayan bir işte çalıştım. Dünyanın en büyük musluk fabrikası Grohe diye bir firma var. Reklam almıyorsunuz değil mi? Ben zaten Grohe'nin reklamını yapmak için söylemiyorum. Sadece şey olsun diye söylüyorum. Hani sohbet olsun diye söylüyorum. Bu firmada ben şlaferay, yani dökümden çıkan malzemeleri, muslukları nikelaja, polisaja hazırlayacak hale getiriyorduk. Üstündeki çapakları alıyorduk, şeyi alıyorduk. Ve bu şekilde orada 2 yıl çalıştıktan sonra geldik. Geldikten sonra biraz ticaret yaptık, biraz zeytinlik alıp sattık, arsa aldık sattık. Marangozluğa da aynı şekilde tabii devam ettik. Çünkü atölyem duruyordu ben gittiğimde buradan. Geldiğimde yine duruyordu. Atölyemizi daha geliştirdik o zaman, yeniledik. O sıralarda da ceyran, elektrik tesisatları değiştiği için Cunda Adası'nda cam işine başladık. Aynı zamanda camcılık da yaptık. Benim bir lakabım da Camcı Mustafa'dır. Yani sadece marangozluk değil, camcılık da 35 senedir de otelcilik yapıyoruz. Otel, aldığımız arsalara işte burasını konut almak için almıştım ben. 3 kişiden satın aldım ben burasını. Fakat o 3 kişiden aldığım arsayı bana belediye ev yapamazsın dedi. Ancak otel yap, turistik tesis yapabilirsin. O zaman biz de otele niyet ettik. Ve otele niyet ettikten sonra otelcilik işine girdik. Metazore olarak, zorla yani. Metazore olarak, metazore bir insan düşünmese de istemese de hayatın kendisini yönlendirdiği iştir. Veyahut da yöndür diyelim. Hani metazor demek zorla gidilen bir yön yani, tamam mı? Zorla giden bir iş yani. Biz de o yüzden otelciliğe başladık. 35 yıldır da aşağı yukarı 90'dan beri şu anda otelcilik işiyle uğraşıyoruz. 87'de arsaları aldım. 90'da inşaata başladık ve 90'dan bu yana da otelcilik yapıyoruz.
Mübadiller geldiğinde az da olsa yerli halk varmış Ayvalık'ta.
Hiç yoktu. Yerli halk hiç yoktu.
Evet, genelde öyle diyorlar.
Yerli halk şöyle vardı. Buradan Osmanlı'nın atamış olduğu Yunanlardan vergi almak için, harç almak için sadece vergi memurları vardı ve şeyler vardı. O vergi memurları içinde bakın bu Cunda'daki Hamidiye Camisi ve Sakarya'daki Hamidiye Camisi yapıldı. İki tane cami yapıldı onlar için. Şimdi o iki caminin aldığı insan sayısı, ben size şunu açıkça söyleyeyim. Saysanız 50'yi geçmez. 50-100'ü geçmez yani, tamam mı? İki camiden.
Şimdi 100 kişi yerli halktan sayılmaz artık, tamam mı? Bunu yerli halk olsaymayın, görevliler deyin siz oraya. Ama buradaki görevliler, Osmanlı'nın görevlileri. Ama buradan Yunanistan'a, Midilli'ye veya da Girit Adası'na aşağı yukarı 15 bin kişi mübadele gitti Yunanlardan. Onlardan giden mübadiller bizden çok daha fazlaydı. Girit'ten gelen mübadiller ise 4-5 bini geçmez tahminim. Ben tahmini söylüyorum, kesin bir rakam yok ortada.
Hı.
Yani taş çatlasın 6 bin olsun. Ama fazla değil. Onlar bizden iki katımız şeye gitti. Yunanistan'a ve Yunanistan'ın adalarına gittiler. Yani şeyde. Ve her yere dağıldılar.
Mübadillerle ve yerli halkla sosyal ilişkileri nasıl oluşmuş?
Evet. Mübadillerin sosyal ilişkileri doğru düzgün olmamış çünkü mübadiller geldiklerinde kendilerini karnlarını doyurmak için öyle bir çalışmışlar ki bulmuş oldukları işlerde adamlar gece yarısı, bakın sabah namaz okunmadan mesela sabah namaz zaten ezan okunma da doğrusu o zamanlar doğru tam gelişmemişti tabii. Herkes duyamıyordu çünkü camiden ağızla okunuyordu, şeyle okunuyordu. İlkel sistemlerle okunuyordu. Şimdiki gibi hoparlörler şeyler yoktu.
Hı hı.
O yüzden sabah gün doğmadan adamlar Patriçya'ya mesela 4'te gidiyor. Mesela bugün güneş kaçta doğuyor? Diyelim ki 7'de doğuyor, değil mi?
Hı hı.
7'de doğuyorsa onlar 5.30-6'da Patriçya'ya gidiyorlardı, şeye gidiyorlardı. Sadece işten kovulmamak için. Patrona yaranıp iyi iş yapmak için yani. İşlerini kaybetmemek için insanlar saatsiz çalışıyorlardı. Saat diye bir şey yoktu o zamanlar. Gece gidiyor, sabahın karanlığında gidiyorlardı, akşamın karanlığında dönüyormuş. O şekilde. Hani aşırı şekilde bir özveriyle çalışmışlar ve o şekilde de başarılı olmuşlar. Girit'ten gelen veya da Midil'den gelen bütün mübadiller hepsi başarılı oldu ve sonradan hepsi burada mal mülk sahibi oldular. Ama buranın daha önce mesela 22'de gelen şeyler vardı, mübadiller vardı, şeyler vardı. Biraz onlar zengin takımı ya da şey diyelim. Önceden uyanık davranıp da mübadele olacağını anlayarak buraya gelip de yerleşen insanlar vardı. Onlar sonradan fakirleştiler fakat mübadillerin hepsi zengin kaldı. Çünkü adamlar yokluğu görmüş insanlardı. Bunu da böyle bilin.
Yunanistan'dan getirdikleri gelenek görenekleri, yemek, müzik, giyim gibi Ayvalık'ta devam ettirebilmişler mi?
Ettirdiler diyemeyiz. Bazı geleneklerini devam ettirmişler. Mesela düğünlerde sirtaki oynamayı, şey oynamayı falan onlar devam ettirmişler.
Hı hı.
Hani müziklerini, eğlencelerini, bazı şeylerini devam ettirmişler. Sohbetlerini, şey okumalarını, mani okumalarını, şey yapmalarını falan. Onlar gayet güzel kültürel şeyler vardı. Fakat şöyle çalışmaktan, şey yapmaktan insanlar yaşam savaşı vermekten maalesef çok fazla ağırlık verememişler. Sadece bir düğünlerde ve derneklerde şey yapmışlar, bu etkinlikleri uygulamışlar. Diğer yönlerden maalesef çok zayıflar.
Dil, din veya eğitim gibi alanlarda uyum sağlamak için neler yapılmış?
Yani dil konusunda Mümkün olduğu kadar Türkçe'ye uyum sağlamışlar. Çünkü oradan gelenlerin çoğu Türkçe'yi bilmiyordu. Artık o kadar 250-300 yıla yakın Girit'te Yunanlarla birlikte yaşamışlar. Şimdi bu insanların her şeye asimile olmuş. Yunanlar tarafından asimile edilmişler. Şimdi 30 kişiyi düşünebiliyor musunuz? 30 kişiyi koskoca bir şehre getir. Koskoca şehir demiyorum da mesela 10 bin kişinin içine, o zamanlar için büyük şehir 10 bin kişiydi, 15 bin kişiydi veya. Getiriyorsunuz, koyuyorsunuz ve o insanlar orada yaşamaya çalışıyor. Ne yapacaklar? Yunanlarla uyum içinde olmaları için Yunanca öğrenmeleri lazım. Kimisi Yunanlıyla evlenmiş, kimisi Yunanlı kızı almış, şey yapmış filan. Erkeklerle evlenmiş, şey yapmış. Bu defa Yunanca öğrenmekte, Yunanlarla 250-300 sene yakın yaşamaktan Türkçeyi unutmuşlar. Oraya Türkçe öğretmeye giden insanlar veya Türk geleneklerini yaymaya giden insanlar maalesef Türkçeyi çok az konuşuyormuş. O derece. Ve buraya geldikten sonra da orada Turko diyorlardı onlara. Turko demek yani Türkiye'den gelen biraz yaban Türk'ü gibi o anlama geliyor. Buraya geldikten sonra da yarım gavur demeye başlamışlar buradaki Türkler kendilerine. Bu çok acı bir durum. Niye? Çünkü Türkçeyi tam konuşamıyorlardı. Türkçeyi tam konuşamadıkları için kendilerine yarım gavur diyerek hakaret etmişler. Bu da onların tabii incitmiş ve sonradan bütün hepsi çocuklarını okutmaya başlamışlar, şey yapmışlar. Şu anda Cunda'nın yarısı üniversite mezunu.
Evet.
Evet, benim kızım 3 tane üniversite bitirdi. Üniversitede hocalık yaptı, her şeyi yaptı. Öğretim görevlisi oldu, her şey oldu. Şu anda da otelimizde oğlumla birlikte çalıştırıyor. Fakat mümkün olduğu kadar hepsi çocuklarını okutmuşlar ve en iyi okullarda okutmuşlar. Yani Cunda'dan çok okumuş insan çıktı diyebilirim. O sayede. Çünkü zorlarına gitmiş insanların. Onur sahibi insanlar da bayağı bir şey yapmış.